Herkese merhaba, Unutulmaz Tat kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kurabiye tarifi vereceğim. İlk önce kabımıza yarım su bardağı tereyağı, yarım su bardağı yoğurt ve bir çay kaşığı karbonat ilave edip karıştıralım. Daha sonra bir paket şekerli vanilin, bir yumurtanın akı karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra azar azar unumuzu ilave edelim. Ben toplamda iki su bardağı un kullandım. Su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Ve hamurumuzu yoğuralım. Şimdi hamurumuzdan küçük parçalar kesip merdane yardımıyla biraz açıyoruz. Ve içerisine yaklaşık bir çay kaşığı kadar reçel ilave ediyoruz. Daha sonra hamurumuzu büküyoruz.
Bu şekilde hepsini hazırladık. Kabımızı yağladık. Şimdi üzerine bir yumurtanın sarısını çalıp onu fırçayla vuruyoruz. Ve hazır. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.